Hiçbir şeyden çekmedi dünyada. Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi. Tobi orna Tobi kendisi için. Bir akşam uyudu. Uyanmayı verdi. Aldılar, götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duyarlarsa öldüğünü alacaklılar. Haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince alaca yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular, esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında arasında dudaklarına Öyle bir rüzgar ki, kendi gittiği ismi bile kalmadı ya Yadigar. Yalnız şu beyit kaldı. Kahve ocağında, el yazısıyla. Ölüm Allah'a emri, ayrılık olmasaydı.